Muhterem kardeşlerim, Ayasofya Camimizde çok önemli ve gerekli bir tadilat yapılmaktadır. Yüce Rabbimiz Tevbe Suresi 18. ayetinde Allah'ın mescitlerine ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte doğru yola ermişler, olmaları umulanlar bunlardır diye buyurmaktadır. Yüce Rabbimizin emrinin gereği olarak Ayasofya Camimizi yalnız bırakmayıp hayırda birbirimize yarışalım. Yüce Rabbim şimdiden yapacağınız yardımlarınızı kabul eylesin ve bu yardımlarınızı dünya ve ahiret mutluluğunu kazanmanıza vesile kılsın.